Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte Twitter videoları nasıl yapılıyor onları söyleyeceğim. Aman Allah'ım, Twitter söyleyemedim. <laughs> Her neyse. Şimdi arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlarımız o Twitter videolarında tweetleri çalıyorlar. Ben çalmayacağım, kendim yapacağım. Böyle daha güzel oluyor, havalı oluyor. Şimdi bizim bir tane söz bulmamız lazım. Ve ben çok eskiden kullandığım bir uygulamayı indirmiştim bunu. Buradaki sözü kullanacağım. Bu tabi bunu indir belki o ne zaman bayağı oldu yani, aylar oldu bunu indirelim. Ve şimdi biz o sözü benim o fake Twitter hesabımdan atacağım. Kimse de takip etmiyorum abi buradan. Evet, buraya şimdi yazalım. Neydi acaba? Dur, bilemedim. Böyle tıklayalım ona. Hayat bilgisi dersi 3. sınıfta bitti. Böyle yazalım. Hayat bilgisi dersi 3. Ay ne yazdım ya ben? Sınıfta bitti. O günden sonra kimse hayatı çözemedi. Güzel bir sözmüş. O günden sonra kimse hayatı çözemedi. Siz tabii fake de açabilirsiniz belki fake'ti çünkü gerçek hesap değildir. Twitter kullanmıyorum yani. Evet, bu kadar. Ay pardon, buna basmayacaktım. Olduğu için tweetle. Tweetlendim. Evet, attık. Şimdi ben bunun tabii ekran fotoğrafını alacağım. Alalım bakalım. Ve şimdi keseceğim onu. Kesince daha güzel olacak böyle. Başka yöntemler var da ben bilmiyorum o yöntemleri. Siz benim yöntemimi kullanın, daha güzel. Şimdi buradan çıkalım. Ondan sonra buradan da çıkalım. Ve size önereceğim uygulamaya girin. Video Maker. Video Maker filigransız olduğu için CapCut ve Wonder Video gibi ya da KineMaster gibi uygulamalardan daha farklı. Onların filigranları olduğu için güzel olmuyor. Ama Video Maker'ın filigranı olmadığı için daha güzel oluyor. O yüzden Video Maker'den girin. Ondan sonra da bir tane video seçeceğiz. Ben böyle TikTok'tan zorma videoları alıyorum. Benim bir tane 7 saniyelik videom vardı. Evet, herhalde buydu. Aynen buydu. Şimdi bunu şu hani şey var ya, artık buna ne deniyorsa bunu buradan böyle keseceğiz. Belli olmasın diye. Şöyle keselim.
Tamamdır, kestik. Ve de şimdi onu arka planını TikTok gibi yapın. Çünkü ondan sonra videoyu attığınızda video saçma bir şekilde gözükecektir ve arka planı da siyah yapın. Ondan sonra gördüğünüz gibi güzel oldu. Şimdi burada çıkartma diye bir yer var. Şu çıkartmayı dokunun. Şöyle bu çıkartmaya girin ve şuradaki şeye tıklayın. Ondan sonra ay bir dakika ayarlayamadım gitti ha. Böyle yapın. Bunun şimdi geçiş efektleri de var da ben geçiş efekti eklemeyi sevmiyorum. Sonra 60 derece ayarlayın. 60 derece en güzel derecelerden bir tanesidir. Ben bunu biliyorum. 60 derece çok güzel gözüküyor. 60 derece. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Böyle bunun geçişi de var tabii. Ben geçişsiz seviyorum. Ama geçişli isterseniz geçişli de yapabilirsiniz. Yani bu animasyonla ya da bak isterseniz böyle ya da böyle ya da böyle. Ama ben işte sevmiyorum. Eklemeyi sevmiyorum. Ondan eklemeyeceğim. Bu kadar. Yani çok kolay aslında. Ben bundan bir sürü video yani yapıyorum. Ama atmıyorum. Kendi kendime yapıp atmıyorum hiçbir yere. Evet. Kusura bakmayın. Reklam çıktı. Reklamı izlemek zorundayız. Dediğim gibi çok kolay. Böyle indirilecek. Zaten filigransız olduğu için mükemmel bir uygulama. Ben de hatta geçen şunu yapmıştım dün gece. Çok uğraşmıştım <laughs> bunu yapmak için.
Olacakları bilseydim, dün gece yanına gelmezdim.
Evet, gayet güzel oldu. Dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Çok kolay olacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz ne olmuyor? <laughs> Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz salam, kusura bakmayın. <laughs> Konuşamıyorum şu an. Umarım böyle güzel videolar size atacağım. Umarım siz de beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Ben böyle bir sürü video yapmayı seviyorum. Çekmeyi de seviyorum. O yüzden beni neyse boşver. Görüşürüz o zaman.